10. 11. Ordularını Azerbaycan'ın kapısına dayadılar. Halil Paşa'ya Mustafa Kemal Paşa talimat verdi. Kendi sözünden okuyacağım şimdi burada. Yoksa ben ne sorulacağını bilsem buraya çuvalla, vesikayla, kitapla gelirim. Ama bunu iftira ediyorsun derler diye. Halil Paşa Azerbaycanları kandırdı. Bu orduların sizinle bir alakası yok. Buradan geçip Türkiye'ye gidecekler. Bize yardıma geliyorlar. Azerbaycanlarda Kümel diye bir dergi var benim elimde. Yaralı bir ceylan. Kümel yardım demek Azerice. Türkiye'ye yardım topluyorlar. Bir de dergi çıkarmışlar. Yunan Harbi dolayısıyla. Kümel, Türkiye yaralı bir ceylan kapağında. Böyle Türkiye'ye karşı muhabbetliler, Türkiye bir Yunan'la boğuşur vaziyetteyken Türkiye'ye yardıma gidecek bu ordu deyince buyursun geçsin dediler. Rusların 10. 11. kolorduları girdiler. Azerbaycan'a ne Türkiye'ye geldiler ne bir şey. Azerbaycan'ı işgal ettiler. 3 gün 3 gece mal ve can telef ettiler. Tafsilatını 70 senesinde yazdığım bu kitapta yazdım. Şimdi bunu Halil Paşa bu ihaneti yaptı. Moskova'ya giderken hatıratında hazır diyor. Halil Paşa yanıma gelmişken dedim ki yahu sen ne halt ettin? Azerileri böyle böyle kandırmışsın. Adamlar sana küfrediyorlar. Dedi ki haksızlık ediyorlar. Ben o işi kendiliğimden yapmadım ki. Ben de bilmiyordum. Ben de öyle zannediyordum. Bunu bana Mustafa Kemal Paşa emretti. Rıza Nur diyor ki inanmam dedim. Dedi ki bak Ankara'ya.